Merhaba arkadaşlar, Kültür ve Medeniyetimize Yön Verenler dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla birlikteyiz. Birinci sorumuz, başta tıp olmak üzere astronomi, felsefe gibi birçok alanda eserler veren İbn Sina, modern tıbbın babası, filozofların prensi olarak bilinmektedir. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, dil, edebiyat ve fıkıh eğitimi görmüştür. Babasından geometri, aritmetik ve felsefe konusunda ilk bilgilerini aldıktan sonra babasının isteği üzerine Hint aritmetiği eğitimi de almıştır. Astronomi, cebir, trigonometri gibi bilimleri yorumlayan İbn Sina, tıp bilimiyle de ilgilenmeye başlamış, tıp alanındaki keşif ve buluşlarıyla dikkat çekmiştir. Bu bilgilerde İbn Sina'nın hangi özelliğine vurgu yapılmıştır yazınız. Dikkat edersek burada İbn Sina'nın birçok alanda araştırmalar yaptığını ve bu alanlarda eserler verdiğinden bahsetmiş. Yani kısaca çok yönlü bir bilim insanı olduğuna değinilmiş ve vurgu yapılmıştır. Kısaca bu şekilde yazabilirsiniz. İkinci soru. Kanın besinleri taşıyan bir sıvı olduğunu, şeker hastalığının varlığını idrardan alınacak numune ile belirlenebileceğini ilk kez dile getiren İbn Sina'dır. Ayrıca kızıl, şarbon ve karaciğere bağlı olan hastalıkları ve hepatiti keşfetmiştir. Hastalıkların kaynağının gözle görülmeyen mikroplardan kaynaklandığını ilk kez ortaya koyan İbn Sina'dır. Tıp literatürüne mikrop kavramını kazandıran, hacamat tedavisini uygulayan, hastaları uyuşturup onların acı çekmeden ameliyatını yapan ilk kişidir. Bu bilgilerde İbn Sina'nın hangi alanındaki çalışmalarından söz edilmiştir yazınız. Burada anlatılan her şey arkadaşlar sağlığımızla alakalı, sağlıkla ilgili uygulamalar, yani kısaca sağlık alanındaki çalışmalar diyebiliriz. Cevabımızı bu şekilde yazıp sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü soru, dünya bilim tarihi açısından bugünkü sibernetik ve robot bilimiyle ilgili çalışmalar yapan ilk bilim insanıdır. Kitabında altmışa yakın cihazın kullanım esaslarını ve bu cihazlardan yararlanma olanaklarını çizimlerle göstermiştir. Uygulamaya geçirilemeyen her teknik bilginin doğru ile yanlış arasında kalacağını söyleyen ünlü bilgin bir robot yaparak Artuklu hükümdarına takdim etmiştir. Otomatik olarak çalışan ve kendi kendine bazı hareketler yapan bu robotun dünya tarihinin ilk robotu olduğu tahmin edilmektedir. Hakkında bilgi verilen bu ünlü bilim insanımız kimdir yazınız. Burada anlatılan ünlü bilim insanımız Cezeri'dir arkadaşlar. Cevabımız kısaca bu şekilde. Dördüncü sorumuz, hem bilim insanı hem de hükümdar olan Uluğ Bey bilime ve bilim insanlarına büyük önem vermiş, Semerkant'ta bir rasathane inşa ettirmiş ve bu rasathanede önemli çalışmalar yapmıştır.
Yaptığı çalışmalarla güneş takviminin geliştirilmesine yardımcı olmuştur. Ayrıca cebir ve trigonometri üzerine geniş çalışmalar yapmış, açıların sinüs ve tanjant değerlerini gösteren tablolar hazırlamış. Bu tablodaki değerler günümüzde bile kullanılabilecek şekilde doğru hesaplanmıştır. Buna göre Uluğ Bey hangi alanda çalışmalar yapmıştır yazınız. Öncelikle rasathaneden bahsedilmiş. Demek ki astronomi bilimi arkadaşlar. Sonrasında ise bakın cebir trigonometri alanında çalışmalar yapmış. Bu da matematiktir arkadaşlar. Cevabımız matematik ve astronomi. Beşinci soru. Eğitiminin önemli bir kısmı Uluğ Bey'in sarayında ve onun yakın çevresinde geçmiştir. Uluğ Bey, Kadızade-i Rumi gibi bilim insanlarından matematik ve astronomi dersleri almıştır. İstanbul'a elçi olarak gelmiş, Fatih Sultan Mehmet onu bilgisine hayran kalmış ve onu İstanbul'a davet etmiştir. Astronomi alanında yaptığı çalışmalarından dolayı Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi yani NASA Ay'daki bir kratere onun adını vermiştir. Hakkında bilgi verilen bilim insanımız kimdir yazınız. Ali Kuşçu arkadaşlar. Evet, cevabımızı bu şekilde yazıp altıncı sorumuza geçelim. altıncı soru. Ortaya koyduğu eserler Türk kültürünün yayılması ve kuşaktan kuşağa aktarılmasında büyük bir rol oynamıştır. Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerini temsil eden yapıtları kültürel mirasımızın en önemli eserleri arasındadır. Yetiştirdiği öğrenciler aracılığıyla bilgi ve deneyimini gelecek kuşaklara da aktarmıştır. İmparatorluğun en parlak döneminde yaşamış, Osmanlı mimarisine benzersiz eserler kazandırmıştır. Hakkında bilgi verilen mimari deha kimdir yazınız. Tabii ki büyük usta Mimar Sinan arkadaşlar. Cevabımızı kısaca bu şekilde yazıp son sorumuza geçelim. Yedinci soru. Kültür ve medeniyetimizin oluşmasında büyük pay sahibi olan bilim insanı, düşünür ve sanatçılarımıza örnekler veriniz. Ahi Evran, Mevlana, Farabi, İbn Sina, Cezeri, Ali Kuşçu, Uluğ Bey gibi az önce de bahsettiğimiz insanları yazabilirsiniz. Ben bu şekilde yazdım arkadaşlar. Sizin aklınıza gelen farklı bilim insanları varsa onlara da ekleyebilirsiniz. Yazılı çözümlerimiz burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.